İnna Allaha ma'as sabirin. Allahul azim.
Evet. Değerli misafirler, muhterem kardeşlerim. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızla restorasyonu tamamlanan Eyüp Sultan Türbesi'nin açılışını yaptık. Bugün de Allah nasip etti. Ya Fettah diyerek Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin restorasyonu tamamlandı bu türbenin de. Burayı hep birlikte açacağız. Tabii bir Ramazan ayında bunları yapıyor oluşumuz bizim için çok kıymetli. Bu vesileyle Ramazanınızı tekrar tebrik ediyorum. Hem dünkü yaptığımız açılış hem bugün yapacağımız açılış İstanbul'umuzun Mekke ile Medine ile manevi bağını gösteren açılışlar. Bunların bu şekilde korunuyor olması, restore ediliyor olması milletimizin buna olan ihtimamını gösteriyor. Hem Eyüp Sultan Hazretleri hem Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri İstanbul'umuzun Hazreti Peygamberle olan bağını gösteriyor. İstanbul'la Mekke Medine arasındaki bu mekanlar sarsılmaz bağı gösteriyor. Bu vesileyle bugüne denk gelmiş olmasından, bu açılışı yetiştiriyor olmamızdan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah hayırlar versin.
Ya Rabbel Alemin.
Bu dünyada da ahirette de hep iyilikler istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Hanelerimize saadet istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Milletimize, memleketimize, alem İslam'a, bütün dünyaya emniyet ve selamet istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi.
Müslümanların en çok ziyaret ettiği mekanlardan birisi haline geldi. Tevhid zikir yapılıyor ve namaz kılınıyor. Sonradan kitap eksikleri mesela bunlar e, fotoğraflara bakarak bunlar üretildi. Bu kendi e, tarihi avizesi. İşte üzerine orijinal mi? Orijinal, evet. Kendi tarihi avizesi orijinal. Değil, sonradan yapılmış, render yapılmış.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Ya Rabbel Alemin, bizi iyilerden eyle.
Amin.
Bizi doğrulardan eyle.
Amin.
Bizi dürüstlerden eyle.
Amin.
Yolunda gidenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Yolunda giderken karşısına çıkan engelleri aşanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi zalimler karşısında mahcup, mağlup eyleme ya Rabbi.
Amin.
Lillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.